Merak etmeyin. Yine kaçarım nasıl olsa. Hiçbiriniz tutamazsınız beni.
Başarılarının devamını dilerim o zaman. Yalnız içerisi hastaneden biraz farklı biliyor musun? İki tane uyku hapıyla becerebileceğini pek zannetmiyorum şu kaçma işini. Biraz daha çalışman lazım. Tünel mi kazarsın artık, parmaklıkları mı kemirirsin, uçar mısın?
Bakın, benim davam başka. Düşmanım başka. Bırakın gideyim yoluma. Sizi de düşman bilmeyeyim kendime.
Ho, çok korktuk değil mi baba?
Ne olacakmış düşman bilirsen?
Hiç merak etmeyin. Bir gün sıra size de gelir. Dayarım silahı alnınıza.
Al bir tane daha ya. Silahı alnıma dayayacakmış. Sizin oralarda moda galiba bu silahı alnına dayama işi.
Zeynep, hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz abla?
Bu işin aslını tek bir kişi anlatabilir bana.
Hangi işin abla?
Oydu. Biliyorum, dilenci oydu.
Yine başlama abla ya. Ne olur başlama ya. Ya bak evden dışarı çıkarsak Memoli bizi öldürür biliyorsun değil mi?
Nedenmiş o? Bu defa ben zorluyorum seni.
Abla dur Allah aşkına ya. Şurada biraz istirahat etsene. Hastaneden yeni çıktın sen zaten ya. Hadi çay koyayım sana ha.
Zeynep, beni dinle.
Ya abla. Abla bak. Memoli gelince ona söyleriz. Gider bulur o dilenciyi. Yüzüne sorarız kocam mı değil mi diye. Hadi abla ya. Korkutma beni ya.
Ben korkmuyor muyum zannediyorsun? Belki hayal görüyorum. Belki bunların hepsi saçmalık.
Ha şunu bileydin.
Hayal de olsa yeniden böyle hissetmek o kadar güzel ki.
Yok abla. O zaman sen git. Nereye gideceksen git. Bütün belalar benim yüzümden geliyor zaten başına. Ben burada oturup beklerim seni.
Hayatta olmaz. Yalnız başıma hiçbir yere gidemem ben. Nereye gidersek beraber gideceğiz bundan sonra.
Abla sen demedin mi Memoli doğru söylüyor diye? Ha yalnız ha senle. Ne zaman ayağımı dışarı atsam başımıza bir iş geliyor.
Ne güzel. Eğleniyoruz işte, fena mı?
Ne?
Ne güzel, eğleniyoruz dedim.
Yok abla. Kesin sana bir şeyler oldu kazadan sonra. Kafanı bir yerlere çarpmadığına eminsin değil mi?
Saçmalama. Hadi giyinelim de gidelim hemen.
Nereye gideceğiz abla?
Genco Bey'le konuşmaya.
O kadar uzağa mı gideceğiz yani?
Evet. Keşke daha kalabalık olsaydık.
Kalabalık mı?
Ne bileyim, belki daha rahat korunurduk o zaman. Köşedeki polisler gittiğimizi anlamazdı.
Nasıl kalabalık yani?
Selam.
Keşke başka bir şey isteseydim.
Krala bir adım daha yaklaştık Cem. Ne o? İsim tanıdık geldi galiba. O da sizin köydense topraksa merak etmeyin. Yakında postalarız toprağının yanına.
Sahi baba ya, inşaat minşaat derken şu sevkiyatı atladık. Ya geçirdilerse malları sınırdan?
Sanmıyorum. Kürşat ensesinde olduğumuzu biliyor. Bir süre sakin kalıp bizi uyutmaya çalışacaktır.
yüz milyon dolarlık malı nasıl bekletecekler onu bilmiyorum işte.
Tek yapmamız gereken tırların ne zaman ve nereden geçeceklerini öğrenmek. İşte o zaman o Kürşat itine öyle bir tekme atacağız ki bizden kurtulsa kral işini bitirecek. Ne o? Konu sardı galiba.
Duydu hastanenin önünde. Hali nedir? Sağ kaldım merak ettim.
Çok mu merak ettin?
Üzüldüm işte.
Üzüleceksen ne vuruyorsun kızı o zaman?
Ben kimseyi vurmadım. Bir kazadır oldu. O anda orada olmaması gerekiyordu.
Aslında hatırlattığın iyi oldu. Biz de kaç gündür arkadaşlarla merak ediyorduk. Kız kaçarken arkamdan ateş ediyordu. Nedir alıp veremediği?
Uzun hikaye.
Yolumuz uzun. Biraz sonra trafikte tıkanacak ileride zaten.
Üstelik radyomuz da bozuk.
Zeyno. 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 Aç aç.
Erkan.
Neredesin? Bütün milleti ayağa kaldırıyordum.
Delirdin mi sen? Bu saatte ne arıyorsun burada?
Aşağı gel. Konuşmamız lazım.
Ne?
Ya kızım konuşmamız lazım diyorum ya.
Anam duyarsa öldürür beni. Yarın sabah köprünün başında buluşalım. Orada dersin diyeceğini.
Olmaz. Bu gece yeterince karanlık zaten. Bir de sensiz koma benim. Hadi gel. Hadi.
Hüf.
Kız Zeyno amma naz yaptın ya. Hadi be kızım be. Dondum zaten atın tepesinde hadi.
Tamam tamam sus sus. Bekle geliyorum.
Geliyor oğlum geliyor. Gel hadi. Hoppa.
Delilendin sen de. Anam duysa öldürür beni. Nereye gidiyoruz?
Bana bak konuşacaklarımız var.
Ama Erkan ya.
Sessiz ol.
Biri görürse anam öldürür beni.
Ne sevenim var, ne soranım. Ah, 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 geliyorlar.
Ne diye geldik buralara ya? Ya söylesene Erkan, ne diye geldik buralara diyorum sana ya?
Sabret Zeyno, konuşacağız dedik ya.
Hoş geldin yenge. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Yaşar. Bak eğer aklında başka şeyler varsa...
O nasıl söz kızım ya? Nasıl söz Zeyno? Yaşar, He. Sen atı götür. Bir de gelene gidene göz at. <laughs> Tamam mı? Hadi. Hadi hadi. Ee... Düğüne çok az kaldı biliyorsun değil mi Zeynep?
Bunu söylemek için mi çağırdın beni bu saatte? Bir gören duyan olursa ne dedikodu yaparlar biliyor musun?
Ne dedikodusu yapacaklar? Artık sen benim karım sayılırsın.
İmamın karşısına oturduğumuzda bütün bu dertler, boşa akan kanlar, gözyaşları, anamın ağıtları her şey bitecek. Sadece bizim değil, herkesin düğünü olacak değil mi Erkan? Sana söylüyorum Erkan.
Ha, öyle tabii.
Neyin var senin? Bir hallerdesin ama anlayamadım.
Hiç, hiçbir şeyim yok. Bugün yoruldum. Herhalde ondan.
Hadi ne diyeceksen de o zaman. Anam uyanır da göremezse kıyameti koparır.
Zeyno. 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 Daha bebeyken sevdik birbirimizi biliyorsun. Her şeye rağmen. Bizi ayıran kana rağmen sevdik.
Biliyorum Erkan'ım, biliyorum. Biliyorum da başka zaman bulamadım mı bunları konuşmak için?
Yaşar! Uğruna öldürürüm. Biliyorsun değil mi Zeyno?
Kimse kimsenin uğruna ölmesin diye sevdik biz birbirimizi. Öyle değil mi Erkan? Bizden sonra hep barış olsun, kavga bitsin diye.
Ama
Ama ne?
ya sevdamız bizden önce ölürse Zeyno?
O nasıl söz öyle Erkan?
Ya bize el atarlarsa? Sevdamızı öldürüp bizi ayrı koymaya kalkarlarsa?
Buna güçleri yeter mi hiç Erkan? Buna güçleri yeter mi hiç? Buna gücünüz yeter mi? Yeter mi ha?
Zeyno!
Yeter mi?
Zeyno! Bağırma kız! Bütün köyü başımıza toplayacaksın. Dur!
Sen bana sımsıkı sarılırsan, hiç bırakmazsan beni kimse bizi ayıramaz. Kimse. Dur dur, ne yapıyorsun? Daha nikahlanmadık bile.
Gel benimle.
Nereye?
Hadi gel benimle. Sorma işte. Gel benimle.
Erkan nereye gidiyoruz? Erkan sana söylüyorum, nereye gidiyoruz?
Nikah kıymaya.
Ne?
Nikah kıymaya Zeyno.
Aman. Sen iyice delirdin. Ne nikahı bu saatte?
İmam nikahı. Ne nikahı olacak? Yılmaz emmi.
Bir gören olsun da gör o zaman.
İmam emmi!
Sen sus. Allah seni kahretmesin. Herkesi kaldırdın ayağa.
Ne yapayım be?
Sessiz ol biraz. Yılmaz emmi.
Ya açsana ya, açsana ya.
Aman.
Allah'ım yarabbim.
Allah Allah, hayırdır inşallah bu saatte. Erkan?
Yılmaz emmi kusura bakma. Hayırlı akşamlar. Bu saatte düştük kapına ama senden hayırlı bir ricamız olacaktı.
Buyurun buyurun.
Gel.
Aa Zeynep kızım hoş geldin.
Hayırlı akşamlar Yılmaz emmi.
Buyur buyur.
Gel Yaşar gel.
Geç geç.
Nasılsın hocam?
Geç geç tamam tamam geç geç. Zeynep Kara'yı eş olarak kabul ettin mi?
Evet. Evet. Evet.
Ben de sizi Allah'ın izniyle karı koca ilan ettim. Allah hayırlı uğurlu etsin. El Fatiha.
Sağ olsun Yılmaz emmi. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Bir şey değil evlat.
Ha, yalnız bir şey diyeceğim. Bu nikah aramızda kalsın. Sözün sırrın olsun. Seninle gömülüp gitsin. Kimseler de bilmesin.
İyi de oğlum zaten iki gün sonra evlenmeyecek misiniz? Ne gerek vardı bu saatte? Dayanamadın mı iki gün daha?
He ya, Yılmaz emmi doğru söylüyor. Dayanamadın mı iki gün daha?
Dayanamadım.
Hadi bakalım. Ben yatmaya gidiyorum. Kapıyı çeker çıkarsınız. Hadi hoşça kal.
Sağ ol. Sağ ol Yılmaz emmi.
Bir şey değil evlat.
Hocam şunu da şey yap.
Ne gereği vardı Yaşar?
Ben buradan eve gideceğim. Eğer kafanda başka bir şey varsa karışmam.
Yok kızım öyle değil. Yeter mi güçleri dedin ya.
Hı?
Artık ne olursa olsun kimse bizi ayıramaz. Kimsenin gücü yetmez.
Ne olacaktı ki? Erkan, ne olacaktı ki dedim.
Hiçbir şey Zeyno. Hiçbir şey.
Hı.
Hadi.
Anlatmayacak mısın? Anlatmayacak mısın diyorum. Ne istiyordu o kız senden?
O kız. Nikahlı karım o benim.
Yapma ya. Cem duydun mu?
Duydum baba duydum. Kim bilir ne yaptı kızcağıza.
Cem doğru söylüyor. Kim bilir ne yaptın kızcağıza da bu hale geldi. Almış silahı eline düşmüş peşine. Az kalsın da indiriyordu seni aşağı biliyor musun?
Keşke. Keşke indireydi. Alaydı şu canımı da ben de kurtulaydım o zaman.
Nasıl yani?
Ne yapsa? Çekse, öldürse, zindanlara da koysa, ateşlere de atsa. O kadar haklı ki. Kim bilir ne büyük acılar verdim ona. Ölene kadar yanında olacağım dedim. Söz verdim. Bir sabah çıktım gittim. Bir daha da dönmedim. Keşke öldürseydi beni o gün. Vuraydı alnımın ta ortasından.
Madem...
Madem bu kadar pişman olacaktın, niye bıraktın, niye kaçtın o zaman?
Ben böyle mi olsun istedim sanıyorsun? Hiç sevmedim mi zannediyorsun?
Ee?
Sen kan davası nedir bilir misin? Ya bilmezsin tabii. Kan davasının kurbanı tek taraf değildir hiçbir zaman. O öyle bir yılandır ki hiç doymaz. Hep kan ister, hep can ister. Yiğitler bitince kadınlara, kadınlar bitince bebelere el atar.
Dava için terk ettin kızı öyle mi?
Düşmana son tekmeyi atmak bana düştü. Ya ağalarımın sözünden çıkacaktım ya da bana düşen görevi yerine getirecektim. Seçme şansım yoktu. Bir dava uğruna karımı, yuvamı, sevdiğim kızı aldılar elimden. Şimdi düşünüyorum da onlar mı kazandı yoksa biz mi? Anlayamıyorum.
Baba ne oldu? Ne oldu oğlum? Lastik mi patladı? Ne oldu oğlum ya?
Hadi in. Hadi in!
Ne yapıyorsun sen? Baba ne yapıyorsun sen ya? Memoli ne yapıyorsun oğlum?
Hadi git.
Ne?
Doğru olanı yapıyorum Cem. Fikrimi değiştirmeden kaybol. Bir daha da sakın karşıma çıkma. Sakın o kızı üzeyim deme. İnan bana bu defa kendi ellerimle kafanı kopartırım ona göre. Hadi git! Hadi!
Baba ne yapıyorsun ya? Çıldırdın mı sen?
Cem, bir süre hiçbir şey söyleme. Cem! Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.